Nostalji Müzesi'nden herkese merhaba. 6 Şubat tarihinde Türkiye tarihin en büyük depremlerinden birini yaşadı. Bugün açıklanan rakamlarla 39 bin canımız maalesef ki enkaz altında kaldı. Biz de orada duran kardeşlerimiz için bir oyuncak toplama kampanyası yaptık. Onlara oyuncaklarımızı göndereceğiz. Sizlerden gelen destekleriniz, bu videoda sıfır oyuncaklara yer verdik. Kepçelerimiz, otobüslerimiz, kamyonlarımız, uçaklarımız, gitarlarımız, bebekler için çıngıraklar, yine eğitici oyuncaklarımız, bez bebeklerimiz, piknik setlerimiz, doktor setlerimiz, yüzlerce insan gerçekten de buraya oyuncak getirdi. Kimi sıfır, kimi kendi çocuklarının oyuncaklarını. Ama en çok destekte bulunan birkaç ismi saymak istiyorum. Hadımköy'de bulunan Zafer Metal, Elibol Turizm, Beylikdüzü'nde çocuk doktoru Doktor Asilan Bey, Filarmonik Sanat Akademisi ve bağış olarak da oyuncak bağışı olarak da kargo ile birlikte ciddi anlamda bağış yapan, burayı bizzat getiren siz değerli takipçilerimiz, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bunların her biri bölüm bölüm ayrılacak, kolilenecek, üzerlerine yazılacak ne olduğu, streçlenecek yağmurdan korumak için. Her birini tek tek göndereceğiz. İkinci videomuzda da sizden gelen ikinci elleri paylaşacağım. 24 Şubat'a kadar oyuncak toplamaya devam ediyoruz bu arada. Teşekkür ederim.